Peki herkese selam sevgili arkadaşlar. Bugün harika bir hafta sonu. Bugün sizlere göstereceğim şeyler gerçekten oyun değiştirecek şeyler. O yüzden videoyu sonuna kadar izlediğinize emin olun. Umarım sizin için güzel bir hafta sonu geçiyordur. Çok fazla uzatmayacağım bu yayını. Mümkün mertebe kısa tutmaya çalışacağım. Fakat e, bazı iş modelleri hakkında sizlerle beraber konuşmak istiyorum. Bunları nasıl yapacağınızı göstereceğim sizlere. Ee, ve her şeyden önce de bunları yaparken nasıl doğru bir şekilde başlayabilirsiniz. Çokça soru geldi sizler üzerinden internette sermayesiz yani sıfır sermaye ile nasıl e, ticaret yaparım nasıl belirli bir para kazanırım aslında konusu altında yatan şeyleri maddeleri sizlere sıralayacağım o yüzden bunları not aldığınıza emin olun dedikten sonra artık başlayalım yayına. Peki şimdi ilk olarak sıfır sermaye ile kara kazanabileceğiniz en kolay yollardan bir tanesi bana göre affiliate marketing. Peki affiliate marketing nedir? Bunlar hakkında biraz konuşalım. Şimdi affiliate marketing mantığı sizler başka insanların ürünlerini promote ediyorsunuz ve size verilen link üzerinden promote ettiğiniz için satış geldiğinde onların vermiş olduğu komisyon oranında para kazanıyorsunuz. Bunlar bazen yüzde 50, bazen yüzde 30, bazen yüzde on olabiliyor. Ama şöyle düşünebilirsiniz. Hani e, belirli bir para belki size az gelebilir ama ben bu çalışmış olduğum mesela bir tane şeyden sadece 50 bin doların üzerinde bir para kazandım. Tabii ki bunu ben defalarca kez internette de canlı yayınlarda da gösterdim ama burada anlatmaya çalıştığım şey aslında biraz daha işin nasıl yapıldığıyla alakalı detaylı olarak bir süreç. Tabii ki bunu yapabilmek için benim size tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle bir tane kendinize şey açın. sosyal medya hesabı bu Instagram olur, TikTok olur. Yapay zeka artık içerikleri üretip otomatik olarak paylaşılmasına kadar da sağlıyor. Ben şu an sosyal medya platformlarında mümkün mertebe yapay zekanın ürettiği içeriklerden e, bunu büyütmeye çalışıyorum. Çünkü bir şey otomatik yaptığınız zaman ancak e, sizlere şeyler kazandırabilir. Ben burada acaba görebiliyor muyum? Şuradan detaylı olarak bakalım. Mesela ben kendi yaptığım e, şeyi göstereyim sizlere. Bu e, şey kısmını açabilirsem. Okey geldi. Şimdi bana... A, Tamam şunu açalım. Ve buradan e, nasıl size paylaşabilirim? Hemen onu bir yapmaya çalışayım. K. Okay. E, tamam. Hatta şöyle beraber yapalım sevgili arkadaşlar. Herkes de görsün. E, ekran paylaşımına geçeyim. Ekran paylaşımına geçtikten sonra buradan Umarım ekran şu an gözüküyordur. Şimdi mesela burada çalışmış olduğum bir tane şeye baktığımızda bir aylık gibi bir süre içerisinde bilmiyorum ekranı şu an ne kadar görebiliyorsunuz ama bir aylık bir süre içerisinde 775 dolarlık bir para bu sadece bir tanesi bu arada hatta TikTok'tan izleyen varsa da onları da ekranını göstermeye çalışayım tabii ki ekran kamerasına Nasıl döneceğini görebilirsek. Şuradan kamera dönüyor mu? Flip kamera, okey. Yani bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz ama burada bir ay içerisinde sadece marketten 775 dolarlık bir para gelmiş ve ben hiç haberim bile yok yani arka tarafta. Tabii ki bu 700 dolar aylık bana yetmez diyen arkadaşlar varsa bunu biz zaman zarfı içerisinde tüm zamanları aldığımızda bir buçuk yıl gibi bir süre bu şirkette çalışıyorum. 53000 doların üzerinde bir para verdiğini buradan görebiliyorsunuz. Ayrıyeten de 200 dolarda bir ödeme alacağım ayrıyeten. Bununla beraber tabii bunun gibi yüzlerce binlerce platform var. Bu sadece onlardan tekrar dediğim gibi bir tanesi. Şuradan da kendimi ayarladıktan sonra yani ne anlatmaya çalışıyorum? Bu sıfır sermaye ile yapılan bir şey arkadaşlar. Yani yeni başlayan arkadaşlar varsa bunun gibi benim böyle çalıştığım dediğim gibi 4000'e yakın herhalde e, yer var. Kimlerle çalışıyorum? E, CJ Affiliate ile çalışıyorum, Avinle çalışıyorum, Partner Dashboard'ta çalışıyorum, Partner Stack'ta ve e, Impact'te çalışıyorum ve benim ayrıca özelden çalıştığım diğer büyük firmalar var. Onlarla beraber çalışıyorum. Tabi onlar biraz daha Sponsorship reklam videolarına giriyor. Onlar ayrı ama onun dışarısında ağırlıklı olarak e, buna dikkat ediyorum. Tabi bunu herkes yapabilir. Tek yapması gereken şey düşünebilirsiniz. Abi senin işte 100 bin takipçin var, 200 bin takipçin var. Senin için demesi kolay ama değil. Çok basit aslında. Tek yapmanız gereken yapay zeka ile içerik üretmek. Bunu da yapabilmek için e, reklamını yapmak istediğiniz e, platform hangisi ise onun linkini alıyorsunuz. Hatta gelin beraber bir tane yapalım. Mesela ben buradan e, rastgele bu linki alıyorum. E, Caption ai'ye ya geliyorum yapay zekaya. Bunu ben de böyle yapmıyorum bu arada ama hani ücretsiz olarak yapmak isteyenlere gösteriyorum. Tools bölümünden ai e, ai clips generator değil ai ads olması gerekiyor burada bir yerde. ai ad generator Get Started bölümüne tıklıyorum. Ve bana bu firmaların vermiş olduğu bir link var. Bu linki buraya AI Creator bölümüne tıklıyorum. Ve AI Ads bölümüne tıklıyorum. Buraya bu linki yapıştırıyorum. Ve o bana yaklaşık bir herhalde ortalama 5 dakika gibi süre sürer. 5 dakika içerisinde yapay zekayla insanların konuştuğu bir video oluşturuyor. Bunu da Instagram, e, TikTok, artık, Ben ağırlıklı Pinterest e çalışıyorum ama tabii kişiden kişiye göre bu şeyler değişebilir. Bunu şimdi birazdan videoyu yapacak, hazırlayacak ve e, istediğim platformda yapay zekayla paylaşabileceğim. Yani tekrar dediğim gibi bu yapmış olduğunuz şeyden sevgili arkadaşlar yani doğru bir şekilde tabii ki yaparsanız ee, gerçekten e, hiçbir şey yapmadan çok güzel bir gelir e, kapısı inşa edebilirsiniz kendiniz için. Burada da gösteriyorum zaten. Sadece e, bir ay, bir yıl gibi bir sürenin içerisinde 53 bin dolar. Sadece bu firma. Bunun gibi 4 bin tane daha firma var. Ama hepsinde bu kadar para gelmiyor. Tabii ki gerçekçi olun. Çünkü hepsini o kadar video çekip yapacak. E, ne kadar yapay zeka da yapsa bu işleri. E açıkçası spam olarak da platformlarda her zaman saniyeler başı video atmakta benim taraftar olduğum bir şey değil. Ama mümkün mertebe güzel içerikli güzel bir firma bulduğumda bunları tanıtmaya bakıyorum. E bu birincisiydi sıfır sermayeyle başlayabileceğiniz inanılmaz derecede. E Tabii ki YouTube'a da gelebilirsiniz. Selam sevgili arkadaşlar. Bu birincisiydi arzu ettiğiniz takdirde TikTok e, ve diğer platformlardan da bu reklamları paylaşabilirsiniz. Girelim ikincisine. İkincisi arkadaşlar e, dropshipping, dropshipping mantığı nasıl çalışıyor? Bunun hakkında bir bilgi aktarayım. Şimdi dropshipping mantığında aslında biraz daha sevgili arkadaşlar stoksuz bu şekilde ürünleri satıyoruz. Dropshipping için ne kadar bir para gerekiyor? Benim öngörüm 50 dolar pound ya da 100 pound ya da dolar yani ortalama 50-100 pound arası bir sermaye gerekiyor. Neden? Şimdi e, ilk önce mantığı anlatalım. Mantık nasıl çalışıyor? Mantık şöyle çalışıyor. Mantık ürünler e, sanki bizde varmış gibi listelenmesi yapılıyor. Ürünler satıldıktan sonra da. Biz bu ürünleri alıp müşteriye gönderiyoruz. Müşteri bu ürün aldığı zaman da eBay tarafından para hesabımıza düşüyor. Bu para 3-5 iş günü içerisinde ulaşıyor. Bunu biz yıllardan beri çok ince edip sık dokuyarak, bütün herkesin hesabında mümkün mertebe en iyi şekilde listelemeye çalışıyoruz. Bu süreç aslında diğer ticaret modellerinin çok çok üstünde bir model. Neden? Çünkü paranızı en geç 5 gün içerisinde alıyorsunuz. Tabii ki yeni hesapları hariç. Ee, arka tarafta e, şimdi hani Amazon'la kıyaslamayacağım, Shopify'la kıyaslamayacağım, Etsy'le kıyaslamayacağım ama çok daha kolay bir şekilde süreci başlayabiliyorsunuz. Hatta yine ekran paylaşımını göstereyim mümkün mertebe. Burada benim yönettiğim hesaplardan bir tanesi bu benim bir tane hesabım. Burada gördüğünüz gibi günlük olarak yaptığımız satışlardan 250 pound, 60 pound, 100 pound ve bunun gibi yüzlerce ürün var arka arkaya satış yaptığımız. Tabi bu sadece dediğim gibi bir tane hesap bununla ilgili yüzlerce hesap var ne oluyor? Şimdi biz bu ürünü sanki bizde varmış gibi listeliyoruz ebay'e ebay'de satıldığı zaman da otomatikman bu sistemden ürün müşteriye gönderiliyor. Böylelikle ee, çok ciddi anlamda satışlar elde edebiliyoruz. Yani bu herkesin yapabileceği bir şey mi tartışılır ama doğru bir şekilde yaptığınız takdirde yani gerçekten çok güzel sonuçlara ulaşıyoruz. Hatta e, bizler biliyorsunuz insanların hesaplarını da yönetiyoruz. Bu yönetmiş olduğumuz hesaplara baktığınızda aylık olarak benim öngördüğüm yani 5.000 bin, 10.000 bin dolar üzerinde satışlar geliyor. Tabii bu her hesap için geçerli olmasa da birkaç tane hesaptan ben ekran görüntüsü aldım. Ee, onları böyle paylaşabilirim sizlerle. Gördüğünüz gibi ortalama neredeyse bir ayda 3.000 bin, 4.000 bin dolar sadece gelir geliyor. Bazı günler ee, mesela örnek veriyorum hesap yönetiminin ücreti e, yanlış bilmiyorsam 500 pound aylık olarak yenilenen bir servis arka tarafta sizin adınıza çalışacak. Harika bir sistem şu an dünyada kimsenin sunmadığı hizmeti insanlara sunuyoruz ki ben de kendi dükkanlarımda aynısını yapıyorum. Bir günde bu parayı bazen sistem çıkartabiliyor. Diğer günlerde gördüğünüz gibi size kalır. mesela bazen diyorlar işte 4 5 500 dolar pound hesap yöntimine vereceğim. Ne kadar kazanacağım hiçbir şekilde garanti vermemek şartıyla yani örnek veriyorum buradaki senaryoda bu arkadaş 500 pound vermiş, 3000 poundu onun cebine kalmış ya da dolar. Ve aylık olarak bir 3 aydan üzerinde çalışıyoruz bu hesapta. Baktığınız zaman e, son 3 ayında 12000 pound bize verdiği para sadece 1500 pound oluyor toplamda ki çıkardığınızda 11000 pound dolara yak. Hadi diyeyim, her şey çıktı. 10 bin dolar e, sistemde biz işini yaptığımız için para kazanıyoruz. Bu sadece bir tanesi. <laughs> bunun gibi 300-400 tane hesap var. Bu da onlardan bir tanesi mesela. Son bir ayında 4000 doların üzerinde satış yaptık. Yani bize verdiği paranın neredeyse 10 katı para kazandırdık arkadaşlar. Ama tekrar dediğim gibi bizim burada çalıştığımız, odaklandığımız şey şu. Yani mümkün mertebe size daha çok para kazandırmaya çalışıyoruz ki önümüzdeki ayda bizimle devam edin. E, bu hesap sıfırdan açılmış bir hesap örnek veriyorum. Yani çok az listeleme ile neredeyse 500 pound parasını çıkardı. Bu ilk 3 ayında çıkardı mesela. Ama tabii ki hesaplar büyüdüğü zaman e, belirli bir seviyeye geldiğinde Amazon hesaplarını da yönetiyoruz bu arada. Yani baktığınızda bir ayda 32 bin dolarlık satış yaptığınızı da burada görebiliyorsunuz. Yani ne demeye çalışıyorum? Örnek veriyorum. Hesap yönetimi ne kadar para? 500 pound ama arka tarafta biz sizin adınıza otomatik olarak bütün her şeyi sağlayıp tüm dünyayı satış yapabileceğiniz bir dükkan kuruyoruz ve en çok satan ürünleri algoritmada listeliyoruz. Bu ürünleri zaten kendiniz listeleme yapsanız yazılımlara yüzlerce binlerce puan para vereceksiniz. Ayrıca 7-8 saat ürün listeleme süreciyle uğraşacaksınız ve en önemlisi de neyi listeleyeceğinizi bilmediğiniz için paranızı bir nevi boşa vereceksiniz, tecrübe edeceksiniz. Burada gördüğünüz gibi sadece neredeyse bazen bir günde bu hesap yönetimin parası çıkıyor ki bazı günler 2500 doların üzerine yakın satış yaptık. Bunu nasıl başardık? Doğru ürünleri listeleyerek. Çoğu arkadaş soruyor bana yani hesap yönetimini niye alayım? Yani almak zorunda değiliz tabii ki. Ben de neden senin dükkanında sana satış yapıp para kazandırayım ki açısından bakıyorum. Ama gerçekçi olalım. Ee, doğru bir şekilde yaptığınız takdirde böyle yüzlerce binlerce hesap var ki yalnız değilsiniz. 100 bin'den fazla insan buna kayıt oldu. Yani düşünüyorsanız ki abi ben ilk mi olacağım? 100 bin insandan şey 2 milyonu geçti şu an ama anlatmaya çalışıyorum. sen niye yapmıyorsun diye diyen arkadaşlar varsa bazı günler 25-35 bin pound'un üzerinde ben bazı dükkanlarımda para kazanırken bazı dükkanlarımda sadece günlük 13 bin pound'un üzerinde satış yapıyorum. Yani içiniz rahat olsun ben de bu dükkanlarımda satıyorum tabii ki. Şimdi Drop shipping mantığını az çok anladıysanız da sizin de işinize yarayacak ee, işlemler yapabilirsiniz. Gelelim üçüncü iş modelimize. Üçüncü iş modelimiz Amazon drop shipping sevgili arkadaşlar. Amazon drop shipping tabii ki bence doğru bir şekilde yapıldığı takdirde bir mantıklı bir şey olacaktır. Amazon'da ürünler genellikle İngiltere'den İngiltere'ye, Amerika'dan İngiltere'ye ya da aynı şekilde İngiltere'den Amerika'ya ya da Amerika'dan Kanada'ya, Kanada'dan Birleşik Arap Emirlikleri'ne hangisi sizin için uygunsa, yani bu uygunluk neye göre oluyor? Örnek veriyorum Amerika'da şirketiniz vardır, Amerika'da yaparsınız. Çoğu arkadaş soruyor ben İngiltere'de mi yapsam Amerika'da mı? Nerede şirketim var? Amerika'da, Amerika'da yap. İngiltere'de, İngiltere'de yap. Çünkü gün sonunda... Bu kadar para kazandığınız zaman bunların belirli vergileri var. Bunu da devlete ödeyebilmeniz için şirketiniz üzerinden aldığınız e, işlemleri muhasebeciniz aracılığıyla devletlere bildiriyorsunuz. O yüzden soran arkadaşlar bazen diyor ki ben hatta dün eğitim içerisinde gördüm. yani Çok güzel eğitim ama nerede e, hesap açacağımızı söylememişsiniz diye bir e, soru gördüm. Şimdi bu biraz benden değil, sizin ne istediğiniz alakalı. Yani ben Amerika'da desem Amerika'da mı açacaksın? Belki senin şirketin iş ya da yapacağın iş İngiltere'de daha iyi olacak. Hani niye bunu söylüyorum? Bu sizin e, biraz kendinizin istediği bir şey olması gerekiyor. Yani benim söylememle olacak bir şey değil. Ama gelelim üçüncü iş modeline. Gelelim üçüncü iş modelinde yine aynı şekilde e, bu Seller Flash Türk yazılımı ne yapıyor? Amerika'da bulduğunuz ürünleri Listeleyip e, dükkanınızı atmanızı sağlıyor ve böylelikle satıldığı zaman Amerika'dan alıp İngiltere'ye satıyorsunuz. Ya da dediğim gibi tam tersi. Buradaki senaryoda bir ay gibi bir süre içerisinde ortalama olarak 2360 pound'a yakın bir satış yaptığımızı görüyoruz. Sevgili arkadaşlar tabii ki bununla ilgili çok farklı siparişler de var. Detaylı olarak baktığımızda genel olarak ben şu an size bunu gösteriyorum ama tabii ki ee, sıkı bir çalışmayla çok ciddi cirolara da ulaşabileceğiniz e, aşikar e, şu an sadece deneme hesapları olduğu için eğitimde onları gösteriyorum sizlere ama mümkün mertebe Amazon'un Amazon dropshipping politikalarını okuyarak bu süreci yaptığınıza emin olun dördüncüsü ve hani benim önerebileceğim e, aslında en ciddi anlamda e, şey kendinize yatırım yapmayı öğrenin çünkü bu bilgiler belki ömrünüzün sonuna kadar size para kazandırabilecek bir sistemdeyken ya yani yok bu iş ben yapamam bu iş olmaz ya da şu olmaz bu olmaz düşüncesine sahip bütün arkadaşlar ne yazık ki çok da fazla ileri gidemeyecektir yani ticaretin ilerletemeyecektir o yüzden benim size tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle e, bu işi doğru yaptığınız takdirde çok güzel sonuçlara ulaşabilirsiniz. Ayrıca tekrar dediğim gibi eğer bu süreçte hesabınızın yönetilmesini isterseniz ya da herhangi bir şekilde destek almak isterseniz bizlere Okyanusu Yakın Yılmaz Instagram kanalı ya da okyanusu.com internet sitesi üzerinden e, ulaşabilirsiniz. Ufak bir sadece ön bilgi vermek istiyorum. Tracker Face artık aktif. E, tatildeydim güncellemeler yaptığımız için kapalıydı. Şu an aktif kullanabilirsiniz. Eğer kullanmak isteyen arkadaşlar olursa da ee, bize chat yoluyla ulaşabilir. Umarım faydalı bir yayın olmuştur arkadaşlar. E, gösterdiğim bu üç iş modelini deneyerek sizlerle de aldığınız sonuçları lütfen aşağıda benimle paylaşın. Ta ki o zamana kadar da kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.